Valla dolar o kadar sorunuz şeye bağlı, siyasi karara bağlı. Yani iktisat kitaplarının vereceği karar, doları hükümet tutmaya çalışıyor. Şunun için tutmaya çalışıyor. Dolar e, bir sürü fiyatı denetliyor. Çünkü girdi olarak giriyor dolar. Yani giren ithal ürünlerinin maliyeti yükseldiği için o da yükseliyor. İkincisi, dolar yükseldiğinden bir fiyatlar yükselişi psikolojik hava ortaya çıkıyor. Dolar şu kadar oldu diye bilmem dolarla etkisi olmayan malın bile yükseğe satabiliyor insanlar böyle ortamlarda. Onun için hükümet doları tutmaya çalışıyor. Ne kadar tutabilir biraz zor bu. Yani şöyle zor. Çünkü aslında Merkez Bankası rezervleri eriyor durmadan. Nitekim Merkez Bankası şu anda rezervleri var. Fakat o rezervler bizim borçluluğumuz, yani devletin borçluluğudur. Çünkü swap denen dış ülkelerden, özellikle Körfez ülkelerinden alınan kredilerle o kredilerin sanki Merkez Bankası'nda para varmış gibi gösterilerek yansımasıdır aslında bu. Yoksa Türkiye'nin gerçekten mal satışı veya dışarı hizmet satışıyla elde ettiği dolarların bir getirisi değil. Mesela ihracatçılar için hükümet bir şeyler getirdi. O bir ihracatçılar bilirler. Yani çok teknik bir şeydir bu. Yani getirdiğiniz doların bir kısmını Merkez Bankası'na dön, dön, koymak veya dönüştürmek, yani T L'ye dönüştürmek mecburiyetiniz var. Bu tabii ihracatı çok baltaladı aslında. İnsanların girişimlerini baltaladı. Bazı insanlar terk ettiler piyasayı hatta. Ama devlet bunu yaptı. Haklı da olabilir. Onu bilmiyorum ben. Ama yani doların çok fazla yükseleceği kanaatinde değilim. Tahminler zaten orta vadeli programa göre verilen rakamlarda çok fazla kırk dokuz veya ya elli diyelim. elliyi geçeceğim tahminde değilim. Doları çok yükseltmeyeceklerdir. O baskı, dolar hala baskılanıyor. Baskılanacaktır dolar.